Mütevazı Lezzetler video tarifleri bölümünden selamlar, sevgiler. Bu bölümde pastırmalı köfte yapacağız. Ama önce malzemelerimizi öğrenelim. yedi yüz elli gram dana koyun karışımı kıyma, bir adet iri kuru soğan, dört dilim bayat ekmek içi, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. İçi için on beş dilim pastırma ve on beş dilim kaşar peyniri. Kısa malzemelerden sonra lezzetli pastırmalı köftenin yapımına geçiyoruz. dört adet bayat ekmek içimiz vardı, dört dilim. Bunları önceden ıslatmıyoruz. Çünkü soğanın suyu ıslatmak için yeterli oluyor. Bu arada soğanı rendeledik. Bunu da belirtelim. Ve sulanması için tuzunu da önceden ekliyoruz. Parmak uçlarımızla ekmek dilimleri şeklini kaybedene kadar yoğuruyoruz. Ekmek tamamen şeklini kaybetti. Şimdi diğer malzemeleri ekleyebiliriz. Bir tatlı kaşığı biber salçası var demiştik. Bu güzel bir lezzet veriyor. Kimyon, karabiber ve esneklik sırrı karbonat. Şöyle birkaç tur çevirelim ve artık kıymayı ekleyebiliriz. Şimdi artık şu andan itibaren en az beş dakika bütünleşmiş bir harç elde edene kadar yoğuruyoruz. Evet, harcımızı yoğurduk. Çok güzel macun gibi kıvamda. Şimdi bunu yarım saatliğine buzdolabına kaldıracağız. Biz de diğer işlemlerimize devam edeceğiz. Kaşar peynirlerimizi her dilimi dört parçaya keseceğiz. Aynı şekilde pastırmaları da ortadan ikiye keseceğiz.
Şimdi sıra pastırmalarda. Dediğimiz gibi bunları da ortadan ikiye kesiyoruz. Çemenleri ayırabilirsiniz. Köfte harcımız buzdolabından çıktı. Yaklaşık otuz adet köfte çıkıyor bu ölçülerle. Göz kararı önce bir ayıralım ikiye, sonra on beş ve yaklaşık şu büyüklükte parçalar alıyoruz ve iki avuç arasında bastırıyoruz. Bir dilim kaşar peyniri, bir dilim pastırma ve tekrar bir dilim kaşar peyniri koyuyoruz ve özenli bir şekilde köftemizi yukarı doğru topluyoruz. Bu şekilde yağlı kağıt serdiğimiz tepsisine bırakıyoruz. Sonuncu köfteyi de şekillendirdik. Şimdi tepsimizi önceden ısıttığımız iki yüz derece fırına süreceğiz ve kıpkırmızı olana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık otuz otuz beş dakika. Köfteler fırından çıktı. Oldukça lezzetli görünüyorlar. Bu bölümde değişik ve lezzetli bir köfte tarifi paylaştık. İnşallah en kısa sürede denersiniz, bizi hatırlarsınız. Şimdiden afiyet olsun.